Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Şarkılarında uyuşturucu, alkol, küfür ve fuhuş eksik olmayan rapçi Ezhel, sosyal medya hesabından yaptığı alçak paylaşımda Başkan Erdoğan hakkında küfür içerikli ifadeler kullandı. Rapçi Ezhel'in Başkan Erdoğan hakkında ağza alınmayacak ifadeler kullandığı paylaşıma tepki gösteren vatandaşlar, sürekli küfürler yağdıran bu keş ne zaman tutuklanacak, yorumunda bulundu. Sosyal medya hesapları ve söylediği bazı şarkılarında uyuşturucu kullanımını özendirdiği gerekçesiyle daha önce gözaltına alınan rapçi Ezhel, uyuşturucu skandalından sonra bir başka rezalete imza attı. Özellikle gençlerin hedef kitlesinde olduğu rapçi Ezhel, sosyal medya hesabı Instagram'dan yaptığı bir paylaşımda, ağza alınmayacak sözleriyle Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı. Sürekli küfür, fuhuş, alkol ve uyuşturucu içerikli şarkılar yapan ve son olarak Başkan Erdoğan hakkında ağza alınmayacak ifadeler kullanan rapçi Ezhel, sosyal medyanın gündemine oturdu. Twitter kullanıcıları, Ezhel'in bu alçak paylaşımı için tutuklama çağrısında bulundu. İşte sosyal medyada tepki gösteren kullanıcılardan bazıları, sürekli Erdoğan'a hakaret edip küfreden Keş Ezhel ne zaman tutuklanacak? Kobani olaylarından sorumlu olan HDP'li teröristlere yapılan operasyonu sindiremeyen, Yunan çıkarması müptezel, Ezhel lakaplı Sercan, 2 saat evvel Instagram hesabından önce bakanlara, sonra yönetime, en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'a küfür ve hakaret etti, hesabı sorulacak. Can Dündar haini ile röportaj yapan Ezhel, Erdoğan'a diss atmış. O diss Erdoğan'ın şahsına değil, bir millete, bir grup insana, bana, birçoğumuza.